Sabahlar uzak, bu sevda tuzak bana. Kaçıncı hasret. Evet. Günaydın arkadaşlar. Bugün güzel bir güne uyandık. Rest area'dayım. Bugün size bir sürprizim var. Dünyanın en büyük tır istasyonunu gezmeye gideceğiz beraber. Kahvaltıyı da orada yapacağız. Size en geniş, en büyük tır istasyonu, yani tırların durduğu, dinlendiği, yemek yediği yeri göstermeye çalışacağım. Ben de ilk defa gideceğim. Şimdi bir kendime geleyim. Çok sıcak bir hava var. Şimdi elimi yüzümü yıkayacağım. Bir başımı yıkayacağım bidonumla. Bidonumu da göstereyim size arkadaşlar. Böyle bir bidon aldım. Bununla şimdi kendimi bir yıkayayım, kendime geleyim. Evet sevgili arkadaşlar, uyandık. Enerjimizi yüksek başlatmak lazım bugün. Çünkü çok enteresan bir yeri ziyaret edeceğim. Ondan sonra da çok sevilen bir YouTuber arkadaşla buluşacağım. O yüzden elimizi yüzümüzü güzel çıkaralım. Biz tırcıyız. Hani kir mir olur falan yok. Biz de her YouTube'cu gibi hazırlığımızı yapacağız. Şimdi, şimdi bizim çeşmemizi açalım. Susadım çeşmeye, vermez olaydım, içmez olaydım. Evet abi, kişisel bakım. Bu havluyu duşa girdiğim yerden yanlışlıkla çantama atmışım. Yanlışlıkla çantama atınca burada kalmış. O yüzden büyük şirketlerin canı sağ olsun diyeyim ya. Bana bir hediye olsun bu şirketlerden. Benzin aldığım şirketlerden o kadar benzin alıyoruz. Sıkıntı olmaması lazım. Evet. Bizim hayat bu. Şimdi nerede buldun orada yat. Nerede buldun orada kalk. Bunu da aldım. Bir dört dolara aldım. Dolduruyorum suyumu gittiğim yerde. Ondan sonra Tamam abi, kendimize geldik. Şimdi yolumuza çıkalım. Çok güzel bir video olacak. İnternetten biraz baktım. Bu dünyanın en büyük truck stop'ına. Gerçekten bayağı büyük. Bin tır alıyor diyorlar. Bin tır. Bin tır. Şimdi ben gittiğim yerde en fazla üç yüz dört yüz tırlık gördüm Houston. Gökyüzünden bakışına baktım işte bu drone çekimlerine. Keşke drone'um olsa, yakında alacağım. İnşallah. Öyle büyük ki. İçi de, içinde müzesi var. Ondan sonra yemek yediğin yerleri var. Birçok değişik yeri var. Merhaba. Bütün şoförlere selam veririm. Onlar bizim kardeşlerimiz. Onlar bizim yoldaşlarımız. Suyumu bak abi buraya koyuyorum. Burada duruyor. Şimdilik bura boş da. Al abi, sabunu da koyalım. Tamam. Oldu. Şimdi yükü her zaman kontrol ediş gerek. Bak bunlar gevşemiş. Bunlarla olmaz. Bunlar gevşediği için ben biraz sıkacağım onları. Bu fena değil. Ara ara kontrol etmek lazım, kayar. Yükü aldın ya, kural olarak yüz mili sonra bakacaksın. yüz mil sonra kontrol edeceksin, tekrar sıkacağım vesaire. Ben şimdi bunu abi sıkıyorum. Gel bakalım. Gel bakalım. Tamam. Şimdi önünü de sıkayım. Onu da buradan göstereyim. Buna Magic Stick diyorlar. Combination bar da derler. Bu çok önemli benim için. Bak oradan kaymalar yapıyor. O yüzden boşalıyor. O kaymaları dolduruyorum ben bu şekilde. Birbirine iyice yapışsın. Gel abi. Gel abi. Gel abicim. Gel abicim. Gel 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 gel. Tık. Şu sesi alacaksın. Her zaman. Gitar sesi. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Baliciyim ben. Buralarda kaldım. Memnun musun? Mutlu musun? Güzel sevdiğim. Evet, yola devam. Evet, dünyanın en büyük tır istasyonuna geldik. Şimdi burada durdum, her şeyi kameraları ayarladım. Daha sonra yol videolarında böyle çift kamera çekeceğim. Şimdi bu dönüşten sonra abi karşımıza çıkacak. Bakın ekran umarım alıyordur. Karşıda yazıyor mu bilmiyorum. World, World's Largest Truck Stop. Dünyanın en geniş, en büyük truck stop'ı Iowa. sekseninci highway üstünde, sekseninci otobanda Iowa altmış yazıyor. Onun binaya bak hele. Bina çok büyük. Yanına da iki tane yetmezmiş gibi iki tane kurmuşlar. Oo uç. Oo, bakın bakın size çok değişik, çok enteresan şeyler göstereceğim. Uçak kanadı demiştim ya. Uçak kanadı var mesela burada. Gidip Onun yanından geçelim, ne kadar uzun ne kadar büyük çekeceğim. İzin de alabilirsem bir muhabbet ederiz şoförü bulursam. Şimdi dönüşü aldık abi. Büyük ihtimalle ileriden döneceğiz. Baba yer verdi. Baba sigara yakmış, ağzı almış. American. Normal şey de var. Tankerler sola. Ya şura varken burada niye duruyorsunuz? Bedava duştan dolayı mı? Dön abi. Dünyanın en büyük tır istasyonu. Geldik. Ucuz da. Ana tabelaya bak hele, tabelaya karşıda. Tır şeklinde tabela. Truck dizel üç kırk iki. Ucuz da. Şu anda dörde falan alıyorum. Kaliforniya tarafında. Burası da müzesi. Buraya da az sonra geleceğiz arkadaşlar. Ne diyor? Iowa yedi Trucking. Trucking Museum. Welcome to Iowa yedi Truck Stop. Hoş geldin. Hoş bulduk. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hadi bakalım. Yasin. Bayağı büyük. Kendi şey truck stop gibi zaten müzesi. Ben şimdi biraz parking lot'ta gezmek istiyorum. Hadi gezelim mi? Biraz dönelim şurada, drift atalım abi. Gel hadi tırlara bakalım. Buraya enteresan tırlar da geliyordur yani. Enteresan dorseler. Çünkü çok geniş. Yani en büyük sıkıntılardan biri yer bulmak. Gidiyorsun mesela Kaliforniya'ya, ne bileyim ya da New York tarafı, New Jersey, abi yok, yer yok. Bazı yerde yirmi dolar, yirmi beş dolar park parası veriyorsun. Burada seksen sene, seksen sene şey yapsan yer bulursun yani. Her türlü yer bulursun. Ben biraz o içeriye bak, tır, tırmır koymuşlar ya. Bu babalar hep buraya dizilmiş. Ben şimdi boşluklara bir gideyim bakayım. Neler oluyor bu tarafta? Neler oluyor hayatta? Enerjimizi aldık. Bas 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 bas. O en kral tırlar burada. Burada duracaksın abi. Ötesini arama yani. Sen yoldaysan, geçiyorsan, dinlenmeye de ihtiyacın varsa duracaksın abi burada. Dünyanın, dünyanın en geniş ve en büyük tır istasyonu. Bak hele karşıya. Bura hep park. Park yeri. Hep park yeri. Hep. Bakalım ben içeriği merak ediyorum. İçeride neler var? Az çok birkaç videoya baktım YouTube'dan. Ama kendi gördüğün gibi olmaz aga. Oversize yükler hep burada. Geniş yükler. Ben ana uçağı gördüm işte. Şey uçak kanadı diyorum. Uçak kanadı sanıyordum ben bunu. Biri bana dedi ki bu pervane. Dönenler var ya. Onun kanadını taşıyorlar. Şimdi biraz onu göstereyim size tırın içinden. Buraya geleceksin. Her yer boş ya. Tırda da abim var zaten eğitimde. Mesela ona burada park şeyi yaptırabilirsin. Ya da kendin böyle parkı deneyebilirsin. Bomboş alan. Dön abi, eğitimini yap direkt. İşte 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 işte. Uçak kanadını görüyorsun, görüyorsunuz değil mi? Bak bak bak. Ne kadar uzun. İşte bunu süren baba yiğitler de var. Bence çok hafif arkada çünkü üçer tekerden on iki teker var. Yani ağırlık ağırlık açısından sıkıntı yok ama çok uzun. Nasıl dönüyorsunuz? üç tane zaten yan yana sıralanmış. Bismillahirrahmanirrahim. Uçak şeylerine bak ya. Hala uçak diyorum ya. Pervane bu abi. Şeylerin, rüzgar gülünün kanadı bu. Hala bitmedi mekan. Oversize'lar hep.
Abi muazzam bir ortam. Ben bu uçak şeye, pervaneye taktım. Biraz daha pervanenin etrafında dolanacağım. Ben de böyle işte deliyim. Tırla gezmeyi seviyorum truck stop'ta. Kim var kim yok. Bak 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 bak. Ne kadar uzun. Yaklaşık benim tırın en az iki katı, bence iki buçuk katı, üç katı da olabilir yani. Yanına bir dursam ne kadar kalır arkada bilmiyorum. Yüksekliği de e, var. Yani köprüler için sıkıntı. Acaba kaç para alıyorlar miline? Baba geç. Geç babacığım, geç abicim, geç abicim. Ben bir full bir döneyim burada. Full bir döneyim. O tekerciler var. Tabii ki tamir yerleri de var. Ya böyle yerde her şey oluyor. Doktoru bile vardır bence. Baksana abi, dön dön bitmiyor. Geniş. Daha gidiyorum. Bak gene sağda solda hep böyle oversize yükler. Oversize'dan kastım geniş yükler yani. Çünkü normal tır istasyonunda duramıyor adam. Dar oluyor. Geliyor buraya duruyor. Bütün şirketler burada. İstediğin yere koy abi. Ama şimdi yürümeye gerek yok oradan oraya. Ortalarda bir yerde durayım ben. Oradan beraber gidelim. İçine bakalım nasıl. Bir kısmı burada, bir kısım da sonu var öbür tarafta. Onu gördüm ben şeyden. Buradan da girersen öbür tarafına çıkıyorsun. Hemen ben buradan döneyim. Parking lot'ını, park yerini gezmiş olduk. Su tankeri var bak tepede. Su tankeri mi oluyor bu bilmiyorum ama World's Largest Truck Stop yazıyor zaten üstünde. Yanına da kurmuşlar bak, bu T A başka. Trakomat var. İşte geldik ya, bu neymiş? Şimdi ben de ilk defa geldiğim için benim için de bir tecrübe olacak. Hani daha önce gelmiş olsam tak şu şurada bu burada diye göstereceğim ama ben istiyorum ki beraber gezelim. Siz bana yoldaş olun, ben size kardeş olayım. İstersen kardeş olurum. Tırımızı hemen koyalım abi. Şöyle müsait bir yere çekelim. Bundan sonra yürüyelim. Bak abi şöyle geliyorum. Burada da sıkıntı yok işte, istediğin yere koy aga. Şimdi hiç geri geri bile gelmeyeceğim. Gel abi, iki tırın arasına gireyim. Normalde düz girdiğin yerden çıkamayabilirsin ama arkası da boş olduğu için buradan düz girip oradan çıkıyorum ben. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi içeri girelim bakalım. İşin zorluklarını az çok ben hep zorluklarını gösterdim. Artık biraz da sefasını göstereyim. Dünyanın en büyük tır istasyonu. Gidelim bakalım ne var, ne imkanlar var abi, neyden yararlanabiliyoruz. Nasıl boş gününde takılabilirsin bir tırcıysan, imkanlar neler. Türkiye ile karşılaştırabilirsiniz. Bakalım ya, ötesi yok. Dünyanın en büyük tır istasyonu. Ben de ilk defa geldim, merak ediyorum. Hadi bakalım girelim bakalım. Evet arkadaşlar, tırdan indim. Tırımı kilitledim. Şu anda gidiyorum şeye, truck stop'a. Iowa yedi. Kocaman truck stop. Bakalım içeride bizi neler bekliyor. Böyle yazmışlar Iowa yedi diye. Bayağı büyük. Karnım da çok aç. Yoruldum bütün gün. Bir şeyler de yemek istiyorum. Bana da sağ olsun öğrenci abim yardımcı oluyor kamera konusunda. Bakalım burada bir taş var. İnsanlar bir şeyler yazmış. Ne diyor abi? Serving is our world. İşte arkadaşlar, world largest, en büyük tır istasyonu. Ne zaman kurulduğunu falan bilmiyorum. Onlara bakarız. İçeride de yazıyordur. Hadi girelim içeri.
Evet, şu anda geldik. Bakıyoruz. Oo, burada işte tır koltukları. Enteresan. Ayarlayabiliyorsun herhalde. Allah, koltuk bile satıyorlar. Oo, tıra bak. Bildiğin tırı buraya koymuşlar. Zaten müzesine de gideceğiz az sonra. Müzede de bakarız. Ben biraz inceliyorum. O dorseyi bile koymuşlar ya. Baksana dorse. Bu nasıl bir yer ya? Şöyle büyüklüğüne bir bakarsak çok geniş bir yer. Büyük ihtimalle burası ufak tefek şeylerin satıldığı yer. Buraya gelelim hemen. İşte ufak tefek eşyalar tır için işte gerekli şeyler. Yani tırla alakalı, dorseyle alakalı bütün gerekli şeyler burada var. Tırın içindeki aksesuarlar, dışındaki motoruyla ilgili, dorseyle ilgili. Bak kornalar bile var. Yani buraya gelip her şeyi bulabilirsiniz. Zaten görevliler de var burada. Görevliler de yardımcı oluyor. Allah Allah, bu ne? Ben de ilk defa geldiğim için bakıyorum. Direksiyon var. Oo, baksana abi. Tır diye direksiyonları var direkt. Renk renk. Fiyatlarına bakayım. iki yüz elli dolar civarı tabi. Bunlar biraz süs olduğu için fiyatları fazla oluyor. Deer guardlar satılmış. Gene bizim orada da satıyoruz ama burası biraz şov dünyası gibi. Hani New York'ta gidiyorsun ya bir tane mağazaya. H and M mesela. Orada işin şovunu yapıyorlar. Burada da aynı. Gene burada bizim bumperlar, işte benim de eşyalarımı koyduğum dolap. Bende de var benzeri. Toolbox'lar, eşyaları koyduğumuz, işte arka ışıklar, her şey var burada. Gene burada güzel bir tır koymuşlar abi. Sarı bir tır. Buradan sarı Tutku'ya, Tutku Yıldırım'a selam. Evet arkadaşlar, burada da tırdaki yataklar. Hani böyle alışveriş merkezine gidiyorsunuz ya, eve yatak alıyorsunuz. Aynı şekilde burada da yataklar var. Fiyatlarına hemen bakalım. Hi, how are you? İşte altı yüz dolara var, beş yüz dolara var. Uzunluğuna ve kalitesine göre değişiyor. İşte bütün bu yastıklar, yorganlar ayrıyetten tır için satılıyor. Evet arkadaşlar, burada tişörtünüzü alıyorsunuz custom şekilde. Kendiniz ne istiyorsanız önüne, arkasına, şirketinizin adı olabilir. Ya da burada onlara özel modeller var. Tırlar, oversize gördüm. Bizim dorse gibi. Burada tasarlıyorlar ve size büyük ihtimalle bir, birkaç saat içinde veriyorlar. Evet arkadaşlar, üç katlı bir yer bura. Normalde tır istasyonları bu alt katın altıda biri, yedide biri e, kadar. Ve bunun aynı bu şekilde üç katlı olduğunu düşünün. Üst katta da değişik şeyler var. Şimdi ben buradan bakacağım. Üst katta neler bulabiliriz. Önce şuradan tepeden bir bakmak istiyorum yani aşağı tarafa. Büyüklüğünü görün istiyorum mekanın. Oo. Buraya geleceksin, oturacaksın, yemeğini alacaksın, takılacaksın tamamen. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi bu aksesuar kısmı, tırın içi dışı, dorsesi, süs eşyaları hepsi burada. Yukarıdan gördüğüm gerçekten çok büyük bir yer. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz yukarı tarafla. Bu tarafta duşlar var. Gelin biraz girelim.
Gördüğünüz gibi şoförlerin laundry yaptığı, çamaşırlarını yıkadığı yerler. Burada bütün şoförlerin girip duş aldığı odalar var. Bunu zaten bütün şeylerde görüyoruz, truck stoplarda. Bu tarafa gelirsek şoförlerin boş zamanlarını geçir, geçirdikleri, dinlendikleri bir alan oluyor. Buna driver lounge diyorlar. İşte böyle takılıyorsun falan. Orayı hemen göstereyim. Hala buralar hep duş. Büyük ihtimalle de çoğu boş şu anda. Çok yoğun bir yer değil. Gördüğünüz gibi şoförler buraya geliyor. Burada şömineniz var. Romantik. Eşinizin, sevgilinizin olduğunu düşünün tırla işte. Buraya gel abi. Otur şuraya. El ele tutuş. Takıl abi. Sen, sana kim der ki tır şoförüsün? Ee, ayrıyetten bu kanalları falan değiştirebiliyorsunuz. Evet dostlar. Hani üstümüz başımız da yolda kirleniyor. Buraya gelip sanıyorum ne kadar? yirmi beş sent diyor. Normalde bir bir buçuk dolar ama neden yirmi beş sent anlamıyorum. Belki de yirmi beş senttir burada olay. yirmi beş sente bir dolara diyeyim ben, gene de garanti olsun. Çamaşırınızı yıkıyorsunuz, kuruluyorsunuz. bir bir buçuk saatte boş zamanınızda bu işi halledebilirsiniz. İster burada bekleyin, ister gidin yemeğinizi yiyin gelin. Çamaşırınız hazır şekilde geri gelirsiniz. Daha bitmedi arkadaşlar, bakın. Çirkin mi gözüküyorsun? Saçın mı uzadı? Gel abi berberine. Burada berberim var. Her türlü saçını kestirebilirsin. Boş da, çok sıra da yok. Daha başka ne var? Ve arkadaşlar burada da gelip D O T, physical test, ondan sonra drug testinizi yapabilirsiniz. Mesela sizden patronunuz acil bir şekilde isteyebilir bunu. Buraya gelip sanıyorum yarım saat, bir saat içinde doktordan sonuçlarınızı alabilirsiniz. Önemli bir şey bizim gibi spor yapmayı seven insanlar için. Burada fitness salonu var. Şimdi girmiyorum rahatsız etmemek için. Ufak bir fitness salonu, koşu bandı, ağırlıkları gelip ve olmalı da yani. Bence bütün truck stoplarda bu olmalı. Gez gez bitmiyor. Ben şu anda dişçi arıyorum. Oo, dişçi abi. Evet, dişçi abi. Bakar mısın? Tır istasyonunda dişçi var. Ben dişçiyi normalde şeyde, şehirde bulamıyorum yani kolay kolay. Buraya geliyorsunuz. Açık olduğu saatler, günler var. Belki appointment'la, rezervasyonla alıyordur. Ama yani bundan da ötesi yok bence ya. Dişçi var. Evet arkadaşlar, hediyelikçi devam ediyor. Ben de arkadaşıma bir hediye almayı düşünüyorum doğum günü. Bu videodan sonra onunla buluşup video çekeceğiz. Onu da bu videodan sonra hemen paylaşacağım. Tahminlerinizi de bekliyorum. Baksana abi hediyelikçiye. İşte kızın olacak, çocuğun olacak. Biz daha o yaşlara gelmedik. Hediyeni alacaksın, geçeceksin. Filmde vardı ya, Selvi Boylum Al Yazmalım. Asya. Çocuğu var işte İlyas. Şey getiriyor, kamyon getiriyor ona. Buradan kamyonunu alacaksın abi. Çocuğuna vereceksin. Şimdiki o çocuklar kalmadı. Devir değişti ama biz işte onun hayaliyle yaşıyoruz. Oo, bak abi burada çok değişik bir şey var. Anahtarlıkçı olur ya, isimli. İşte isim yazar, yazı yazar. Aynısının tır versiyonu yazmışlar. Bak Eli. İsim söyleyeyim. Anthony. Ha, tabi Ayşe Fatma yok da şu anda. First Grandpa. Dede yani. Amca. Ben şimdi buradan arkadaşıma uygun bir şey alacağım. Bakıyorum John var. Boş ver abi. I love you olmaz. Öyle bir olay yok. Hmm, I love trucking'de. Tam bulamadım ama Friends Forever. Tamam abi. Friends Forever. Biraz <laughs> pembe pembe ama bu da esprimiz olsun. Şimdi ben bunu arkadaşıma hediye olarak alıyorum. Fiyatı çok o çok uygun ya. dokuz dolar, on dolar. Ben bilsem internetten hiç almam öyle şeyler. Şimdi ben bunu alacağım. Biraz daha bakalım Toy Store'a. Oo, baksana abi bu oyuncaklara. Tanker var. Ay işte bizim dorselerden. Al abi. Sevil abi, buna bir tane alalım ofise. Bak ne banca atmış, ne strap atmış, ne zincir atmış. Hiçbir şey yok. Double tanker var. Step deck göremedim. Conestoga göremedim. <laughs> Conestoga var mı? Yok. Ya çok eğlenceli burayı gezmesi. Nerede? C, C, S lazım bana. Hala bakıyorum. beş yıldır bulamadım abi. Ne ismini ne cismini. S, S, S. Sara değil, Sarat değil. S, S, S. Bugün de kovboylara özel bölümdeyiz. Hemen bir kovboy şapkası nasıl oldu? Yakıştı mı? Dın dın. İyi mi? Bir de burada kot var. Bu kotlarda bir tanesini böyle göstereceğim size arkadaşlar. Uzun eski çağlarda şöyle yapıyorum. Olan kotlar. Hediyemiz düştü ama. Şöyle bir giyeyim. Yorumlarınızı bekliyorum. Yakıştı diyorsanız bundan bir tane alacağım. Evet arkadaşlar, hediyemi aldım. Karnım acıktı ama karar veremedim Ne, ne yesem diye. Burada da restoranlar var. Burada da hafiften bir bakacağım buraya. Bura büyük ihtimalle büfe tarzında bir yer. Gerçekten büyük bir yer. Burada da bir tır var. Geliyorsunuz, oturuyorsunuz. Garson geliyor, size yardımcı oluyor. İşte burada da restoranlar var. Orada bir tane var. Burada da fast food tarzında yerler var. Dairy Queen, Pizza Hut, Taco Bell, Wendy's. Gelip buradan yemeğinizi alıp burada oturup yiyebilirsiniz. Dışarıda yiyebilirsiniz. Dediğim, gösterdiğim alanlarda yiyebilirsiniz. Burada da güzel bir duvar var. Orada da fotoğraf çekeceğiz şimdi. Oyun bölümü var. Gidelim isterseniz oraya. Oyun bölümünde biraz oraları gösterelim. Evet. Tır müzesine geldik. İçeride büyük ihtimalle enteresan tırlar bekliyor bizi. Parçalar. Belki bunun tarihiyle ilgili bilgi alabiliriz. Boydan boya çok uzun bir yer. İlk defa geliyorum. Bakalım neler var içeride. Atmosfer de çok iyi. Burası sekseninci otoyolun ortasında bir yer. Çok geniş bir alana kurulmuş ama etrafında bir şehirleşme yok. Değil mi bilmiyorum. Bakacağız ücretliyse.
Hi guys.
Hi, how are you? <laughs> Good, good.
Yeah, take all the pictures you want too.
Okay, nice, nice.
You can uh, you can sign the guest book if you want to.
Oh, is it to sign?
Yeah, you can sign it if you want to.
Okay.
And uh, we do run off of donations if you feel so inclined later.
Oh.
Right at the moment, we just ask you not to touch any of the trucks, okay?
Sure. No problem. İşte arkadaşlar buraya imzamı attım. Can Harmanşah. City'ye de Niğde Bor yazıyorum. İyi bakın. Niğde Bor, Turkey yazıyorum. Buradan görebilirsiniz. Tarih Can Harmanşah. Evet, gezelim müzemizi. bin dokuz yüz on dokuz Pierce Arrow X üç diyor. yirmi, yirmi kilometreye kadar hızlanabiliyor. İlk tırlardan biri sanıyorum başa koyduklarına göre. İlk tır böyleymiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Daha sonra da gelişiyor. Bak bunun hızı da on dört. Bu, bu, bu daha az hızlanan bir tır. Genel olarak bakıyoruz. Aa, baksana şu tıra. Çok çok enteresan bir tır. altı bin pound'a kadar alıyor. Yani vay be, demek ki bundan neler taşıyorlar. Tırlara dokunmak yasak. Oo, abi çok iyi ya. Baksana bütün eski tırlar. Ne kadar eski? bin dokuz yüz kırk dokuz, bin dokuz yüz otuz beş, bin dokuz yüz on sekiz. Hangar gibi bir yere yapmışlar bunu. Bu müzeyi. Oo, işte Peterbilt. Hala günümüze de gelen bir marka. Belki de ilk tırlarındandır. Bütün bilgiler burada yazıyor. Modeli, e, motor hacmi, transmission yani vites kutusu ve maksimum hızı. Ayrıyetten ayrıntılı bilgileri de bütün tırların altında vermişler. Bu da meraklılarına, bizim gibi çılgınlara güzel bir fırsat öğrenmek için, bu işin tarihini, gelişimini anlamak için. Biraz bu taraflara yaklaştıkça tır, tırların tarihi de ilerliyor. Yani daha yeni modeller. bin dokuz yüz elli dokuz mesela, bin dokuz yüz elli yedi. Modellerden de görmüşsünüzdür. Günümüzün tırlarına biraz daha benziyor. Burada gene o ilk International model. Buraya dikkat çekmek lazım. Ford International. Hala bu modelden var. bin dokuz yüz yirmi üç. Direkt International. İlk tırlar ya bu. Bu bir ton alan bir tır. Yani ben buna tır da demiyorum artık ama ufak bir kamyonet diyeyim. Bir tır yirmi beşe kadar da hız yapıyor. Mil. Saatte mil. Yani kilometre olarak kırk kilometre falan diyebilirim. Tamam, yeter abi. Sen gez, gez gerisini. Ben, çünkü benim anlatacağım bir şey yok da. Ben bundan çekerim gerisini. Çok enteresan bir şey bulursak tanıtmaya anlatırsın. Senin gözüne takılan var mı enteresan bir şey? Arkadaşlar bu ilk çimento arabalarından, çok eski. Gördüğünüz gibi konkret diyorlar buna. Bayağı eski bir araç. Evet arkadaşlar, çok enteresan bir tırın yanındayım. Belki de bu dünyanın en meşhur tırı Hanks diye bir adam. Rus kendisi. bin dokuz yüz seksen bir yılında bütün Avrupa'yı bu tırla geziyor.
Ee, şehirlerden bazılarını söyleyeyim. Bakın Germany'de Almanya, meşhur Alman duvarının orada, Berlin duvarının orada resmi var zaten, koymuşlar. Ee, her yerde bilinen bir tır bu o dönemde. Zaten üzerinde de bayağı sticker var. Bütün Avrupa'yı dolaşıyor. Rusya'ya da gitmek istiyor ama o dönemki savaştan dolayı gidemiyor. Birçok ödül alıyor. Yaklaşık yüz yirmiye yakın ödül almış on sekiz yıl içinde bu adam. Ee, ve tırını da buraya bağışlıyor. Ee, enteresan şekilde de dizaynlanmış zaten. Yani Evet arkadaşlar, elimden geldiği kadar size dünyanın en geniş, en büyük tır istasyonunu, truck stop'ını göstermeye çalıştım. Tır müzesini de gezdik. Çok detaylı bilgiler var. Amerika'da olup gelip görmek isteyen arkadaşlar için şahane bir yer, merakı olanlar için. Şimdi biz bir yere gidiyoruz. Şehri söylemiyorum, sürprizi kaçmasın. Başka bir YouTuber arkadaşla programımıza devam edeceğiz. Onu tırımızda misafir edeceğiz. Çok da eğlenceli olacak. Ona da zaten hediye aldım buradan. Sizleri seviyorum. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.